1867 yılında Alfred Nobel, dünyayı değiştirecek bir buluşa imza attı: Dinamit. Bu patlayıcı madde, inşaat ve madencilik sektörlerinde devrim yarattı. Ancak Nobel'in amacı insanlığa fayda sağlamakken, dinamiti savaş alanlarında ölüm saçan bir silah olarak kullanıldı. Kendi icadının yarattığı yıkımı gören Nobel, derin bir pişmanlık yaşadı. Hatta bir gazetede, ölümünden önce yanlışlıkla yayımlanan bir başlık, onu ölüm tüccarı olarak ilan etmişti. Bu olay, hayatını değiştirdi. Nobel, servetinin büyük bir kısmını insanlığa fayda sağlayacak bir miras bırakmaya adadı. 1895 yılında Nobel Barış Ödülü de dahil olmak üzere, bilim, edebiyat ve barışa katkı sağlayanlara ödüller verilmesi için vasiyet etti. Bugün onun adı, yıkımla değil, barış ve ilerleme arzusuyla anılıyor. Alfred Nobel'in hayatı bize bir gerçeği hatırlatıyor. İnsanlık, yaptıklarının sorumluluğunu alarak dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilir.